Zamanında bir işletme Kars kaşarı ve gravyer peynirini aynı odada olgunlaştırmaya alarak çok büyük bir hata yaptı ve sonuçları ağır oldu. İlk başlarda her şey düzenli bir şekilde gitmeye başlamış ama peynirlerde ikinci aydan sonra değişik izlenimler kaydedilmiş. Mesela eski kaşar peynirinin üzerinde yeşil, gri ve beyaz küfler olurken bu sefer mavi ve siyah renkte küfler görülmüş. Ayrıca gravyer peynirinin gözeneklerinde kaymalar tespit edilmiş. Biraz daha zaman geçtikçe kaşar peynirleri kendilerine ait özellikleri kaybetmeye başlamış ve bunun sonucunda tüketilemez hale gelerek tümü çöp olmuş. Peki neden böyle oldu derseniz gravyer peyniri çok baskın bir peynir türüdür. Bakın, bu peynirin üzerinde bulunan yeşil renkte olan küfler ve sporlar gravyerin üstünü sardığı gibi olgunlaşma odasında da ne varsa hepsinin üstüne konarlar. Eski kaşar peynirinin de üzerine konarak o peyniri gravyere benzetmeye çalıştılar ve hemen hemen bunu başardılar. Çünkü eski kaşarda gravyere ait tatlar oluşmuş. Peynirlerde de alan hakimiyeti diye bir şey vardır ve bunu olgunlaştırma odasında yaparlar. Yani bir peynir familyası olgunlaştığı odaya küfler ve sporlar yayarak o odayı hakimiyeti altına alır ki kendinden sonra gelen peynirlere de aynı özellikleri bırakmak için. Gravyer ve eski kaşar peynirinin savaşını Gravyer kazanmış oldu. Yani peynirin babası olduğunu bir kez daha kanıtladı. Ayrı ayrı odalarda olgunlaşan peynirlerimizden sipariş vermek için karslezzetlerim.com.